Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Uzun zamandır video atamadığımın farkındayım. Okul işleri filan filan. Ama artık 15 tatile girdik. Merak etmeyin, artık video atacağım. Son zamanlarda sürekli sizinle olacağız. Bir de size bir duyuru yapmak istiyorum. Bugün evet Clash Royale oynuyoruz. Minecraft oynuyordum. Bugün Clash Royale'e döndük. Sizlere ne diyeceğim? Ecem'i unuttum, bir dakika. Ha, Hytale çıkış yaptı biliyorsunuz. Ben Hytale'i indirmek için Epic Games'i denedim, Steam'i denedim. Bulamadım oyunu. Oyunu bulursam videosunu çekeceğim. Oyun çok güzel. Bence Minecraft'tan bana göre, şimdi oynamadan yalan olmasın ama bana göre Minecraft'tan biraz daha iyi. Şimdi ben neden aslında Hytale'a destek veriyorum? Hytale'a destek verirsem Minecraft oyuncu kitlesi azalmasın diye güzel gelişmeler getirecek. Öyle olunca da sonuçta Minecraft da güzel olacak. Bu yüzden hem Hytale'e destek verin, Minecraft'a da devam edin. Yani aslında Minecraft hala ölmedi. Kim dedi Minecraft artık oynamayacak diye. Bugün Clash Royale oynayacağız. Evet, hiç Clash'a atmadığımın farkındayım. Şimdi bir anda Minecraft'tan Clash'a ne alaka diyor olabilirsiniz. Çok alaka. <laughs> Benim de diyecek bir şeyim yok. Bugün ne yapıyoruz? Kupa kasıyoruz. Kupa videosu olacak bugün. Amacım cellatı açmak. Veya şu sandığı açmak. Bugün iyice kasacağız. Hadi gelin bakalım. Ben de o sırada size hesabımın hikayesini anlatayım. Ben normalde bir hesap açmıştım. Sonra o hesap çalındı. O hesap çalınınca ben de böyle yeni bir hesap açtım. Sonra yeni hesap açtım. Ama bu hesap da çok yavaş gelişiyor. Yani arkadaşım sürekli benimle dalga geçiyor. Sen çok kötüsün artık diye. Ben de babamdan dilendim. Pasroya'la. <laughs> Sonra işte Pasroya aslında çok bir işime yaramadı. Sadece efsanevi kart verdi. Bir de şampiyon şey verdi. Bir tane de evrim vardı. Yani evrim aslında çok işime yaradı benim Pasroya. Pasroya aslında işime yaramadı değil. Pasroya o kadar işime yaradı ki. Yani biraz yalan oldu orası. Pasroya aslında o kadar işime yaradı ki yani gördüğünüz gibi şu an bu arenadayım. Evet, pilim azalıyormuş. Maçsını takacağım pili. No. Bir tane vurdum. Böyle klasik bir atak yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar deste nasıl? Nasıl? Deste nasıl? Ben gerçek bir desteğe benzettim. Nedense bu desteği yaptım ama size sormalı. Evet, iskelet ordusunu çıkardı. Birinciyle saldıracağım. Ve okçular falan da bayağı Elektro büyücünün alan hasarı ne kadar büyük sizce? Arena inişası. Ve cadıyı neredeyse öldürüyormuş. Ama öldürmedi. Şimdi hayır cadı. Cadı yapma. Cadı küserim. Bombacı, bombacı, bombacı. Benim vurmam lazım acilen. Hiç birinci atmadım önce. Yumruğu. Bak adam büyücüyle çaktırmadan vuruyor ya. Ya siz yani 20 dakika yatacağız zamanı başlayacağım yani. Güzel bir zamanlamada attım. Oraya evrimli okçuları koruyoruz. Şövalye'ye dönüyorum. Hayır evrimli okçular. Evrimli okçu. Evrimli okçu. Ya vuramıyorum ki. Adamı. Aynen. Çok iyi tahmindi. Tahmin değil aslında. Yanlışlıkla. İnci vurmuyor. Ben bakmadım İnci'ye. Ve öndeyiz. Ne kadar? Hayır. Prens. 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 Barbarlar. Tamam, sıkıntı yok. Öyle yapma. Büyüsü var mıydı bu adam? Hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Büyüsü varsa birinci. Böyle döndürürler maçı. Şimdi ben bilgisayarımı şarja takmam lazım arkadaşlar. Yoksa video yarıda kesilir. Sıkıntı olur. Evet. Şarja taktım. Bugün kaç maç oynarız bilmiyorum ama çok maç oynamayacağız. Oynamayız diye düşünüyorum. Sizce oynayışım nasıl? Ben gayet güzel oynadığımı düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Kesin hatalarım vardır. Keşke yavru ejder evrimim tam varsa. Güzel olurdu ama 3 tane parçasını veriyor. Birinci, birinci, birinci. Binici, binici, binici 13 level yapmak istedim. O yüzden binici şey yaptım. Birkaç kart kaldı binici 13 level yaptım. Bu arada elektro büyücü sende neden 11 level diye sorarsanız sandık açıyordum. Yüksek ihtimal sormazsınız ama yine de söyleyeceğim ben. Sandık açıyordum. Sandık 6 yıldıza dönüştü. İçinden 11 tane şey çıktı. Elektro büyücü çıktı. O taraf elektro büyücü kitler. Bu tarafta bombacı kitler.
Ne yaptı her? Muhafızlar oynuyor. Bekle. Okey. Hayır. Ana kule stabilizasyonunu <laughs> Ana kule stabilizasyonunu kaçırdım. Ana kule bastırbasyonunu kaçırdım. Kafası kaçırdım. <laughs> Birinci kule mi alıyor? Evet. Hayır, oraya elektro büyücü kitlemedi. Çünkü çok kötü bir yere attım elektro büyücü. Sırada vursun da. Evet. Hayır. Hayır. Elim kaydı Tomruğa. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Kule takası gibi bir şey oldu. Tam olarak değil ama. Ha, iskeletleri vur, iskeletleri vur, iskeletleri vur. Aynen. Evet. Minci yine bayağı vurdu orada. Bombacı bu oyunda şu anda asla elimden çıkarmamam. Aa, bir dakika, kafesi elinden çıkardı. Bu adam niye? Oh. Bombacı ben oraya atmıştım. Neden oraya gitti? Ne sorgulamayacağım şimdi evet. Evet. Binciyi şöyle koruyacağım ben. Kafese yıktı ve kuleye vuracak aynen. Bordo. Yani o tomruğa başka bir şey diyemeyeceğim. Bombacı çok iyi. Geldi tomruk. Birinci git. 4 tane oraya böldü. Bombacıyı korusa orayı halleder zaten. Öyle. Şöyle kalp atacağım. Canım istedi. Bir de dans eden davul yapalım. Evet. Bu maçı da yendik. Güzel maçtı. Az kaldı. Benim aslında amacım asıl burada cellatı açmaktı.
Ve yapacağım galiba bugün. Cellat açtıktan sonra belki videoyu kaparım arkadaşlar. Yani şimdi ben de kabulleniyorum. Adam bol şans dedi, biz onu saldırıyoruz. Bol şans. Yani çok izlenen bir YouTuber olmadım biliyorum. Ben zaten aslında yavaş yavaş büyüyeceğimi de biliyorum. Hani videolarımı kısa tutmam lazım daha bu seviyede, onu da biliyorum. O yüzden herkes domuzcuk oynuyor. Domuzcuklar çok vuruyor ya. Her şeye rağmen. Evet. Yüksek ihtimal ben de o yüzden hani videolarımın kısa sürmesi daha mantıklı olur. Arkadaşım da bana böyle öneri vermiş. Büyük bir YouTuber olmasa da. Ben de o yüzden arkadaşımı dinliyorum. Evet, binci yine vuruyor. Adamın binciye bir cevabı yok. Sıkı golem yemeyeceğiz değil mi biz bu adamı? Nedense içime öyle bir his doğdu. O yüzden şu yanına bekle. Onu bir savunalım, atarız sonra. Nerede o? Böyle hayalet. Yapan hayalet nerede? Neyse. Bu adam ne oynuyor? He, domuzcuk oynuyor. Doğru. Anlık unuttum. O garip bir barbar varlıydı ama işine yaradı adam. Bak, binci atacağım. Sonra bu ruhu attı. Adam tahmin mi yaptı onu? Anlamadım ki. Nasıl bu kadar yıldız leveli var adamın? Çok merak ettim. Elektro gücünün arena iniş hasarı Valkyrie öldürüyor. Bu maçı kazanırsak galiba Cellat'ı açıyorum, emin değilim. O yüzden bu maçı kazanmam lazım. Cellat benim favori kartlarımdan biri. Ben çok severim. Evet, Vişme. Aa, bu binci çok iyi. Ama adam, evet, adam atınca alacak galiba. Eğer iyi savunma yapmazsak tabii. Aynen böyle. Alev var. Alev var, alev var. Orası çok sıkıntı. Kuleyi vereceğiz kesin. Bana kuleyi almasın da. Adam çok fena atak yapıyor. Cadı öldü, tamam. Gerisi kolay arkadaşlar. Değilmiş. <laughs> Bu maçı verdik. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzun son maçı olsun. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. O zaman şövalyeyle. Ablam benimle dalga geçiyor. İki mızraklı nereye gidiyorsun o? Neyse, bilmiyorum. Ben de adamı vurdum. İki bir takas hem de ben daha fazla vurdum. Yani. Elektro büyücüyü eksilme ekleyecek. Evet, bu adam şey oynuyor. Prense karşı hani alan hasar vuran çok şeyi almış. Prensi atıyor, arkasına alan hasar vuran şeyler de dolduruyor. Sonra biz prensi engelleyemiyoruz. Yani bu olay o zaten. Yani onu yapmaya çalışmış. Elektro büyücü mü aslında? Ama tomruk lazım. Elektro büyücüyü korumak istiyorum. Elektro büyücünün canını bir tık fazla yapsa da çok OP ben. Kule yardım et. Kule, kule yapma kule. Kule o. Dibine şövalye. Alacak o şövalye. Onu bildiğim için okçular. Sonrasında annesini diyor. Kötü bir tomruk. Bu sefer zaten aile çektik yok. Boşuna. Boşuna iksir harcadı. Bu arada bisiklet ortasında bütün kendini mahvetti orada. Yine vuruyor. Şu biniciyi çok seviyorum yani. Yani elektro büyücü bir tık kötü atmış. Evet, geliyor arkasından. Aynen. Bunu biliyordum. O yüzden dibine şövalye yapacağım. Biz taktik. Aynen. İksir yok. Evet, birinci vuracağım. İskelet ordusu için tomruk. Geç kaldım. Normal tomruk taktiği yapardım. Arkadaşlar, bu maç çok uzun sürdü. Evin okçu bir anda gruptan ayrılacak gibi yaptı. Onları salarsa oraya çok vurabilirler. Evet, evin okçuları hafife almayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Elim kayıyor mouse'da. Birinci alacak ki onu zaten. Bu maçı da kazandık. Evet, bu videomuzun son maçıydı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok cringe bir şey olduğunu biliyorum. Yine de unutmayın siz.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Ödülümüzü de alalım. Haydi kapamaca.